Merhaba arkadaşlar, Kampplus ile 47 günde AYT Kimya kampımızda 14. günde sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesini bitiriyoruz. Bu üniteyi bitirirken son olarak çözünürlüğe etki eden faktörler ve gazların çözünürlüğünü işleyerek, bu konuları işleyerek üniteyi bitirmiş olacağız diyerek şöyle başlayalım. Çözünürlüğe etki eden faktörler, bir önceki dersimizde çözünürlüğün ne olduğunu öğrenmiştik. Belirli sıcaklık ve basınç şartlarında 100 gram suda çözünebilen maksimum madde miktarına çözünürlük deniliyordu. Çözücü ve çözünen cinsi çözünürlüğü etkiler, yani maddelerin cinsleri çözünürlüğü etkiler, değiştirir. Sıcaklık ve basınç koşulları değişirse çözünürlük değeri değişebilir ve son olarak da ortak iyon etkisinin çözünürlüğü nasıl değiştirdiğini incelemiş olacağız. Öncelikle çözücü ve çözünen cinsi. Tabi aynı koşullarda aynı miktar çözücüde her maddenin çözünürlüğü genellikle farklıdır. Yani siz suyun içerisine 100 gram suyun içerisine örneğin 20 derecede sodyum klorür katısı atıyorsunuz. Bu 100 gramda maksimum 36 gram çözünür. Ama sodyum nitrat katısı atarsanız, yani çözünenin cinsini değiştirirseniz artık 36 gram değil, örneğin sodyum nitrat için 86 gram maksimum çözünür. Ya da siz su yerine gidip sodyum klorürü alkolün içerisine atarsanız bu sefer 100 gram alkolde 36 gram değil, atıyorum 39 gram çözünebilir. Yani çözünürlük değeri çözücü ve çözünen değiştiği zaman değişir. Devam edelim. Sıcaklık etkisi son derece önemli. Şimdi siz bir maddeyi, burada tabii fiziksel haller çok önemli. Fiziksel hallere göre aslında incelemiş olacağız. Katı veya sıvı bir maddeyi örneğin suyun içerisinde çözerken sıcaklığı arttırırsanız genellikle çözünürlüğü de artar. Atıyorum demin şöyle bir örnek verdik. 100 gram suda maksimum 36 gram sodyum klorür çözünür 20 derecede. Siz sıcaklığı arttırırsanız 20 derece değil örneğin 30 derece, 40 derece, 60 dereceye çıkartırsanız burada çözünen madde miktarı da artar. Çözünebilecek madde miktarı da artar. 36 gramda atıyorum 40 gram artık çözünebilir. 60 gram çözünebilir gibi. Yani genellikle katı ve sıvıların çözünürlüğü sıcaklık arttıkça artıyor. Ama gazların çözünürlüğü ise sıcaklık arttıkça azalır. Gazların çözünürlüğü sıcaklıkla ters orantılıdır. Gazlar düşük sıcaklıklarda iyi çözünür. Hatta gazlı içeceklerin işte soğuk içilmesinin sebebi budur. Soğuk olduğu zaman, yani sıcaklığın düşük olduğu zaman gazlar iyi çözünüyor. Sıcaklık arttığı zaman gazlar çözünemiyor. İşte o içecekten ayrılmış oluyor. Ve bir maddenin sıvı içerisinde çözünmesi endotermik ise sıcaklık yükseldikçe çözünürlük artar. Bir maddenin sıvı içerisinde çözünmesi egzotermik ise, yani çözünürken ısı veriyorsa sıcaklık yükseldikçe çözünürlük azalır.
Bakın katı ve sıvıların çözünürlüğü sıcaklık artarken genellikle artar dedik. Çünkü katı ve sıvılar genellikle endotermik olarak, yani ısı alarak çözünür. Endotermik çözünmede grafik şöyle yukarıya doğrudur. Yukarıya doğrudur. Böyle yukarı doğru görüyorsanız bu madde ya katıdır ya da sıvıdır. X mesela burada sıvı da olabilir. Herhangi bir sıvı olabilir. İşte ısı alarak X suda çözünebilir. Katı veya sıvı yukarıda olabilir. Katı veya sıvılar genellikle suda endotermik olarak çözünür. Sıcaklık arttıkça da çözünürlükleri artar, azaldıkça da azalır. Ama genellikle diyoruz çünkü istisnaları da var. Yani bazı katılar veya bazı sıvılar suda çözünürken ısı verir, yani egzotermik olarak da çözünebilir. Ancak gazlar her zaman suda egzotermik olarak çözünür. Bu önemli, grafikte aşağı doğrudur. Yani grafik aşağı doğru görüyorsanız bu tabii katı, sıvı, gaz da olabilir ama yukarı doğru görüyorsanız bu gaz olamaz. Çözünürlük gazlarda her zaman egzotermiktir. Gazlar suda egzotermik olarak çözünür. Devam edelim. Çözünürlüğe basınç etkisi. Basınç yalnızca gazların sudaki çözünürlüğünü etkiler. Katıların ve sıvıların sudaki çözünürlüğünü basınç pek etkilemez. Çözünürlüğünü etkilemez diyelim şöyle. Yani daha doğrusu çok az etkiler. Biz onu da ihmal ediyoruz. Katı ve sıvıların sudaki çözünürlüğünü, yani basıncı siz arttırsanız da katı ve sıvının sudaki çözünürlüğü değişmiyor. Şöyle gösterebiliriz. Ancak gazların sudaki çözünürlüğü ise basınç arttıkça artar. Yüksek basınçta gazlar daha iyi çözülür. Yine bu mesela diyelim ki bir sodayı düşünelim. Sodanın mesela kapağını açtığımız zaman bir anda bir gaz çıkışı olur. Bir ses çıkar ve gaz çıkışı olur. Genellikle soda şişeleri 2-3 atmosfer basınçlı olan şişelerdir ve biz yaklaşık 1 atmosferlik basınçtayız. Kapağı açtığımız zaman bir anda yüksek basınçtan düşük basınca doğru gittiği için, yani basınç azaldığı için gazın çözünürlüğü de azalıyor ve bir anda işte sodadan ayrılmış oluyor. Dolayısıyla basınç yalnızca gazların çözünürlüğünü etkiliyor. Basınç arttıkça gazların sıvı içerisindeki çözünürlüğü de gitgide artmış oluyor. Devam edelim. Son olarak ortak iyon etkisi. Tabi ortak iyon etkisini kimyasal tepkimelerde denge ünitesine geldiğimiz zaman ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Sadece burada önden ortak iyon etkisinin ne olduğunu önden görmüş olalım. Sebepleriyle bir şekilde denge ünitesinde dediğim gibi görmüş olacağız. Ne demek ortak iyon etkisi? Bakın durum şu. Örneğin bir saf su var. İçerisine sodyum klorür attık. Saf suyun içerisine sodyum klorür attık. Diyelim ki 100 gram suda atıyorum. Maksimum 36 gram çözünebiliyordu. Eğer ki saf suyun içerisine değil de potasyum klorür sulu çözeltisinin içerisine atarsak, yani sodyum klorürde olan iyonlardan ortak iyon içeren bir çözeltinin içerisine atarsak, bakın sodyum klorür suya atıldığı zaman sodyum artı ve klor eksi diye iyonlarına ayrışacak. Şu an bu çözeltide de potasyum artı ve klor eksi var. Yani klorlar ortak iyon.
Ortak iyon içeren çözeltinin içerisine atarsak buradaki sodyum klorürün çözünürlüğü azalır. Yani sodyum klorürün çözünürlüğü atıyorum 36 idi, 34'e düşer. Ortak iyon etkisi de bu şekildedir. Yani sodyum klorür katısının çözünürlüğü birincide ikinciye göre daha büyüktür diyebiliriz. Bir iyonik katının çözdüğü ortamda kendisini oluşturan iyonlar var ise iyonik katının çözünürlüğü azalır. Dediğim gibi bu Le Chatelier ilkesiyle açıklanıyor. Dediğim gibi bunu denge ünitesinin sonunda tekrardan ayrıntılı bir şekilde öğrenmiş olacağız. Devam edelim örnek sorularla. 0 derecede 250 gram su kullanılarak hazırlanan doygun NH4Cl çözeltisinin sıcaklığı 50 dereceye çıkarılıyor. Bu sıcaklıkta çözeltiyi doygun hale getirmek için çözeltiye kaç gram NH4Cl eklenmelidir diyor. Bu şekilde işte sıcaklığın etkisiyle ilgili sorularda hangi sıcaklıkla ilgili hesaplama yapıyorsanız onu şöyle üzerine yapın, öyle hesaplamayı yapın karıştırmamak için. Öncelikle 0 derecede 250 gram su kullanarak doygun bir çözelti hazırlamış. Bakın 250 gram su kullanarak doygun NH4Cl çözeltisinin sıcaklığı arttırılıyormuş. Şimdi 0 dereceye bakıyorum, sıcaklık ve 0 derece şurası. 0 derecede baktığımız zaman 100 gram su, 100 gram su maksimum 30 gram NH4Cl çözebiliyormuş. 100 gram su maksimum 30 gram NH4Cl yani amonyum klorür çözebiliyormuş. Bizde ise 250 gram su var. 250 gram su ise 2,5 katı. 2,5 katı 75'tir. Demek ki 75 gram NH4Cl kullanılarak 0 derecede bu çözelti hazırlanmış. Sonra sıcaklık 50 dereceye çıkartılmış. 50 dereceye gelelim. Şimdi 50 derecede baktığımız zaman bunun çözünürlüğü sıcaklık arttığı için artmış. Suda endotermik çözünmüş. Artık 100 gram su 30 değil de 100 gram su 50 gram NH4Cl çözebiliyor. Artık 100 gram su 50 gram NH4Cl çözebiliyor. Bizde ne kadar su var? Hala 250 gram su var. Yarısı, yarısı. Demek ki artık maksimum 125 gram NH4Cl çözebilecek. 125 gram çözebiliyor ama bizde 75 gram var. 125 eksi 75'ten demek ki 50 gram daha NH4Cl eklemeliyiz ki bu çözelti doygun hale gelsin. Cevap da C şıkkıdır. Devam edelim. Son bir soru. Yandaki grafik A maddesinin sudaki çözünürlük sıcaklık değişimini göstermektedir. Bakın aşağı doğru olduğu için demek ki suda egzotermik olarak çözünüyor. 45 derecede A'nın 800 gram doygun çözeltisi hazırlanıp, bakın 45 derecede doygun çözelti hazırlanıyor. 800 grammış çözelti. Bakın 800 gram suyla hazırlamıyor. Bir önceki soruda 250 gram su kullanıyordu. Burada ise 800 gram çözeltinin tamamı, yani su ve A maddesi toplam 800 gram.
Şimdi 45 dereceden 25 dereceye düşürüldüğünde doygun olması için 75 gram daha A ekleniyormuş. Buna göre grafikteki N değeri, şu N değerini soruyor, kaçtır? Öncelikle 45 derece için. Şöyle 45 derece yazalım. Şimdi grafiğe baktığımız zaman 45 derecedeki çözünürlüğü 60. Yani 45 derecede 100 gram su, 100 gram su maksimum 60 gram A maddesi çözebiliyor. Ama bize şu an mesela 800 gram su değil ya, şöyle yapmakta daha fayda var. 100 gram su 60 gram A çözebiliyor ya. Yani demek ki doymuş bir çözelti 160 gram çözeltide 60 gram A var desek de doğru. 100 gram su 60 gram A, 160 gram çözelti. 160 gram çözeltide 60 gram A var. Bizim acaba 800 gramlık çözeltimizde 800 gramlık çözeltimizde kaç gram A var? Burada 160'ın 5 katı 800, 60'ın 5 katı da 300. Demek ki 300 gram A maddesi var diyebiliriz. Yani bizim çözeltimiz 800 gramdı. 300 gramı A, demek ki 500 gramı da su olduğu sonucuna ulaşabiliyoruz. Şimdi daha sonra sıcaklık 25 dereceye düşürülmüş. 25 derece. 25 derecede ise 100 gram suyun maksimum ne kadar çözdüğünü bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Elimizde 500 gram su vardı. 500 gram su. Ve 300 gram da A vardı ama 75 gram daha A ilave edildi. Yani 375 gram A oldu ve ancak bu durumda doygun oldu. Yani 500 gram su maksimum 375 gram A çözebiliyormuş. O zaman acaba 100 gram su maksimum ne kadar çözebiliyor? 5'e böldük, 5'e böldük. 375'i de 5'e bölelim. 37'de 5, 7 kere 5, 35, 25'te 5, 5. Demek ki 75 maksimum çözebiliyor. Burada n değeri de 75 diyebiliriz. Diyerek bu konuyu ve sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitesini tamamen bitirmiş olduk. 14. günümüzle birlikte 3. ünitemizi de bitirmiş olduk. Ödev olarak Kampplus 47 günde AYT Kimya Kamp kitabımızdan 14. gün sorularını çözebilirsiniz. Aynı zamanda üniteyi bitirdiğimiz için de ünite sonundaki testleri, yani ÖSYM hazırlık testlerini çözebilirsiniz diyelim. Bir sonraki derste kimya ve enerji ünitesine geçeceğiz. Kimya ve enerji ünitesinde görüşmek üzere. İyi dersler.